Arkadaşlar Bo'yu aldım. Evet, Bo'yu aldım. Acaba Emz ile değiştirsem mi diyorum da yok. Bakalım. Abi yani kötü bir şey demek istemiyorum ama abi vallahi Colt daha iyi ya. Colt daha iyi.
Time for trouble.
Time for trouble. Şunu şuraya hemen. Ve Bo'muza kavuştuk sonunda. Bıkmıştım. Usandım dedim. Ama sonunda aldım abi ya. Öbür hesaplarımda da vardı da yani kaybettik. Ne yapalım? Al gülme komşuna gelir başına derler. Hmm. yüz elli diyor. Çok pahalı. Bu arada bayağı bir yaptım ben. Yani gördüğünüz gibi Pearl.
Grill to thrill!
Yani hızlıca hızlıca şuraya geleceğim. Yani hızlıca bunu
Let's turn up the heat and serve some justice.
buraya geleceğim. Sonra buraya pas alacağım. Ama nasıl alacağımı size söylemeyeceğim. Tabii ki de oha çok pahalı.
Broil, boil, bake and destroy!
Neden her şey bu kadar pahalı oğlum Brawl Stars'ta? Yuh. Ama neyse. Neyse bir tur oynayalım bakalım bu ile. Hmm, hiper şarj mı oynasak? Bir hiper şarj oynayalım. Değil mi? Hepsi rastgele. İnşallah Mace gelir bize. Hadi Mace. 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 Abi en kötü oynadığım karakter de mi gelir ya? Rosa en sevmediğim karakter. Oha bir de soygun da çok kötü. Adamlarda Mace var.
Hello, hello, hello.
O var, bu var, şu var. Bekleyin lan.
Ah, fungus. Hello, hello, hello.
Vurun aga. Vur.
Fungus.
Vurun beyler, vur. Vur. kırk iki mi yaptık?
Rosa is my name, Botany's my game.
Evet kırk iki yaptık.
Umurumda dahi değilsiniz. Hiper şarj gücü. Bam. Süper şarj. Boom. Al sana. Boom. Bizimki yüz. Sizinki on yedi on bir be.
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Ve hiper şarjımızı kullandık ve koyduk.
Me for the win.
Bu videoya da burada kare abone olmayı, like atmayı unutmayın.